Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yani yatak savaşlarımıza kale modunda devam ediyoruz ve tek başımayım arkadaşlar. Çünkü bizim ekip çok fazla keyif almıyor. Daha doğrusu ekip keyif alıyor da hani tek başıma olduğum zaman sıkıntılı da olsa kırılsalar da çok şey yapmıyor ama ekip 3 kişiyiz abi, 40 kişilik takım. Sıkıntılı ekip o yüzden keyif almıyor. Yoksa yayınlarda oynamaktan ekip de keyif alıyordu. Söz vermedik ama elbet bir gün Gondorlarla yine kale modu oynayacağız abi. İleride bir gün. Söz vermedik ama elbet bir gün. Hemen şöyle zırhımızı bir alalım. Şöyle. Arkadaşlar bilmeyen varsa acayip oluyordu. Şöyle bir şey yapıyorduk arkadaşlar yayınlarda. Herkese parti atıyorduk. Mesela bizim optik falan işte optik bizim ekip öyle girdi. Birine parti şeyini veriyordum. Sorumluluğunu. Bizim bayağı bir iyi oynayan takipçilerimiz var. Hatta lobide falan da görüyor canlı yediklerim. Öyle o kadar aslanlar ki ne takip etme ne target hiçbir şey yok. Görüyorlar abi iyi oyunlar diyor, çıkıyor çocuklar buradan. Plus plus takipçilerim var benim, krallar. Hep böyle şeyde beklerler abi. Kale modu olduğunda hemen gelirler yardıma. Çatır çatır. İşte kaç tane çık? 14. Ben bunu götürsem mi ya? Kale modu olduğunda hemen çatır çatır gelirler yardıma. Onlarla bir temizliyorduk kale modunu arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Hatta bir ara Smaug diye bir şeyi vardı. Onun ekibi vardı böyle. Onun ekibi öttürmüştük. Yani elbet bir gün dostlar. Biz bu çocukları boşuna yetiştirmedik. Bizi izleyerek Bed Wars'u öğrenmişler, büyümüşler. Hepsi dünyanın en saçma hareketini yapmış olabilirim ya. Abo. Abo sen biz de onlardan birini kırdık. Abi ya canım az olmasa kıracağım ha. Bizim bir tane beti kalmış yıldız. Arkadaş işte bizimkiler şundan sevmiyor. Sen ne yaparsan yap kırılabiliyorsun. Hani mesela ben ataktaydım, anladın mı? Hani savunma ben yapmadım. Başka biri yapabilirdi ama yok. Hani bed kıracak kadar yaklaştık ama en büyük sıkıntısı bu. Ben yıldız bed'e gidip şu anda defans yapıyorum. Ben hep genelde böyle yaparım arkadaşlar. Bu kadar sıkıntı olduktan sonra giderim defans yaparım. Yalnız şöyle bir sıkıntı da var. Nere abi bizim? Biz de onlardan bedi kırmışız. Yıldız bed şu sol taraf olma ihtimali var mı? Yıldız bed bura değil abi. Burası zaten kırılmış. Şeyler beyaza şu griye dönünce. Yıldız bed en diğer taraf. İşte böyle bir problem oluyor. Şuradan geçebiliyoruz. Öyle arkadaşlar yani bir gün oynayabiliriz. Onu da muhtemelen yayında oynarsak Elestar kanalına atıyoruz biliyorsunuz. Elestar kanalımızda arkadaşlar bir saatlik uzun Bed Wars'lar oynuyoruz biliyorsunuz. Uy çok güzel. Ekiple beraber farklı oyunlar da oynuyoruz. Hemen ben o bed'e bir gideyim abi. Lan şuradan bir iki altın altın alıp dedik, o da olmadı. Defans defans defans. Öldür şunu. Gel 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 gel. Hayırdır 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 kardeş. Güle güle. Yes. Kim vurdu bana? Abi kırıldı. Yardıma gitmek istiyorum. Bırak. 32 bin mi? Abi bizde de hayatsızlar var. Hayatsız da demeyelim de. 20 bin mi? Tamam. Şimdi final kill abi. Bak size bir şey söyleyeyim mi? Oyunu kazanmak istiyor muyuz? İstiyorum. Defans. Ne zaman böyle az kişi kalındığında base'i terk edersin kale modunda, o zaman kırılırsın abi. Son bedin kaldığında. Artık tecrübe. Bizim takım iyiymiş bu arada. O sayede kazandım. Ben bir şey yaptım. 2 tane kill aldım abi. Yani yaptığım bir şey yok da.
Ne oluyor? Tepeden mi geliyorlar? Aha geldi. Bir tane de final kill. O ne la? Bu nasıl oluyor? Oğlum armut su çekil. Sinir krizi geçirecektim ya. O nasıl oldu lan? Ben herife vururken herifin üstünden atlayıp blok koyup nasıl gitti? Neyse abi yine de tedbir elden bırakmamak lazım. Bu arada trebe niye girmedi eleman? Demek ki yukarıya kadar çıkamadı. Altı elma falan alacağım hemen arkadaşlar şöyle. Abi geliyorlar gene çabuk ya, biraz malzeme bu kadar az çıkmıyordu sanki. Aynen aynen aynen. Hadi, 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 hadi. Altı elma. Fireball. Oo arkadaşlar bu takım çok iyi. Bankaya da koymuşlar bir şeyler. Tamam. Defans abi. Ben defansçıyım kardeşim. Bu oyunu kazanalım, ikinci parta rushlarız. Kızıyorsan millete defans yapmıyor diye önce kendin yapacaksın. Sonra millete kızacaksın kardeşim. 66 bin final kill ne ya? Bizim takıma bak arkadaşlar. 66 bin, 32 bin, 66 bin final kill. Yozgat'a selam olsun orada memleketime. Bu ne oğlum? Defanstayız, defanstayız. Burada arkadaşlar sütte içseniz herhalde trebe giriyor musunuz hatırlamıyorum da. Invis de alsanız bir şekilde görünüyorsunuz. Trebe her türlü giriyor. Süt hiç düşünmedim lan, aklıma gelmedi. Süt de içsek giriyorduk herhalde, emin değilim. Ne oluyor lan? Arkadaşlar 5 kişi kalınca atağa çıkacağım. Tamam. Ben çıkınca kırılmayız umarım. Sağ sol. Adamsın lan. Şu görev aşkına bir bakar mısınız arkadaşlar? Aa, bizden birilerini öldürüyorlar. Aa yok, final killmiş, tamam. Atak düşünmüyor abi. Şu an sadece defans yapıyorlar. Invis alabilirler. Öyle bir tehlike var. 5 kişi kaldı. Hadi görüşürüz. Yolun açık olsun dediler. Bak duydunuz mu? <laughs> Defans terk etmek istemezdim ama 5 kişi kaldı artık. Gidelim ortadan, olmadı yerlerini de belirleyebiliriz. Abi yürüyün, birbirimizi düşürmeyelim diye bir fren yapıyorum. Bir türlü beceremiyor. Armut. <laughs> Daha zırh bile olmamış. Aa burada bir tane burada. O taraftan gidiyorlar. Yürü yürü yürü. Abi biri oradaysa bence diğerleri de oradadır. Yürü kardeşim, yürü kardeşim. Adamsın, adamsın. Oğlum yürü, kaçıyor eleman. Abi önüme niye blok koydu bu ya? Bence tuzak kurmaya çalıştı. Kili kaçırmamak için, vermemek için. Oha. Oha. O nasıl bir zıplamadan sağa kalıştı ya. Hallederim biz. İki kişi kalmış abi. Kim bunu takip edeceğiz mecbur. Incoming, incoming. Abi jump'ın bitsin artık be. Nasıl yapacağız onu ablam be? Blok konmayacak yerlere gelmişiz tam. Çıkıyorum tepeye. <laughs> Yani amaçsız da takip ediyoruz elemanı. Aşağıda aşağıda aşağıda. Lan bu nasıl bir knockback almamakmış lan herifte. Feather Falling'i mi geliştirdiler acaba?
Kaleme geri dönüyorum abi. Öldü. Tamam bu öldü ya da başka biri mi öldü acaba? Başka biri. Bir kişi kaldı. Son bir. Help. Oğlum nasıl help? No. GG. Şu eleman bizdeki herhalde. 4 kill abi. Yalnız biraz daha karşıma adam çıksa, biraz da şanslı olsam sıralamaya her türlü girermişiz. Güzel. İnşallah şu takım yine bana denk gelir arkadaşlar. Buna şey mi atsak lan? Arkadaşlık mı atsak, ne yapsak? Muhtemelen ben arkadaşlık attığımda YouTuber ranklı olarak gittiğim için parti falan attığımda kabul ediyor arkadaşlar direkt. 1000 yıldız bilmem ne çocuklar. Yani YouTuber ranktan şey geldiği zaman hemen parti inşallah abi bizim takıma gel. Of, isimleri unutma. Jones, BZR. Onları bir unutma, bizim takıma mı gelecekler abi, dur bakayım. Ben hangi takımdayım? Arkadaşlar abi başlama başlama ne olur, her şey güzel gidiyor. Jones, Freg onlardan bizde mi lan? Onlar kesin bir part daha girdi de. Jacob sanki demin vardı. Elessar. Aha Freg bizde. FZR bizde, diğeri de bizdedir muhtemelen. Tamam abi şimdi atak oynuyoruz o zaman. Direkt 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 bu arada. Şu şu şu. Tamam. Demir kılıç alayım. Bir de demir kılıç altın elma arkadaşlar. Çünkü başta... Oha oha bu ne kadar malzeme. Al al at. Hadi gidiyoruz. Let's go let's go let's go. Kimse yol yapmamış. Hemen şuraya ortaya yol yapıyorum buradan. Fokus oluma düşmeyeyim abi. Bu arada mousepad'imi değiştirdim. Eski mousepad'imi kullanıyorum. Diğer mousepad biraz parçalanmaya başladı. Başlarda zorluk çeker miyim bilmiyorum ama bu bir bahane değil yani öyle. Komple mouse ve klavyenin altındaydı diğer mousepad. Bu sadece mouse'umun altında. Bilmiyorum zorlar mı? Oğlum ne oldu? Niye kimse gelip gitmiyor lan? Dedim bir an tek başıma bro how mu? Tamam abi geliyor bir tane eleman. Hemen şurada bir altı elmamızı yiyelim. Oo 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 oo. Hop. 2-3 kişi. 2-3 kişi. Sen öldüreceğim oğlum. Öldün. Öldün çık. Sönebilir miyim? Sönebilir miyim? Sönebilir miyim? Heh. Oğlum niye es geçtin gidiyor? Aa! Niye bıraktın? Çevirin oradan. Çevirin şu elemanı. Abi görev bilinci biraz, biraz görev bilinci. Bana gel, o kill benim. Dönüp takip ettiğim için o kill benim hakkım. İki kişi geliyor. Abi iyi. Önüme nasıl blok koydu benim takım arkadaşım ya. Öldün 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 öldün. Yukarıya yukarıya çık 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 çık. Yahu yahu kimse yok. İki tane kırdılar. Biz de onlardan kırdık, yok. Abi haklıymışım takip etmekte değil mi?
Oğlum armut musunuz? Görmüyorsunuz mu elemanı? Eleman girdi çıktı lan. Bizim base'e. Bir tane ha. Nane yiyeceğiz şimdi. Dur biraz altı elma fireball falan alayım. Defans yapmayak dedik de abi yani kimsede görev bilinci kalmamış ki ya. Ortada gördüğü adamı saldı, o adam geldi kırdı, gördünüz mü arkadaşlar? Hah. Tam yine ben son bede gidiyorum abi defansa kare. Git bittiler. Temizleme time. Adamsınlar abi, yine aynı çocuklar bakın PZRek. Kare. Kare şu taraf, sağ taraf, sağ taraf, sağ taraf. Emin olmamakla beraber. Oğlum bu nasıl geçeceğiz o tarafa ya? 30. Ben yine defans. Abi ben yine dayanamıyorum. Yine görev bilincim, lanet olsun görev bilincim içimdeki. Burada kırılmış. Sol tarafmış o zaman. Şunlara fireball ataydık bari. Hop. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Abi bu adam kale modunda da oynuyor ya. Bu adam kale modunda da bir şekilde fireball'la vuruyor abi. Durdurulamıyor. Egoya bak egoya. 2 saniye sonra. Şöyle bir fireball. Aha geliyorlar. Oğlum bunlar hiç korkusu yok. Bunlar nasıl oluyor bu iş? Lan ben niye jump içmedim? Şimdi iç. Bir tane fireball'um var, o yüzden iyi kullanacağım. Aha aha aha. Şunun önüne çıkacağım ben. Siz oradan kıstırın. Halledeceğiz, halledeceğiz. Kırılmayalım ne olur. Son bede bir yardım. Tamam ben de yardım edebilirim. Senin ne işin var? Sen de yapsana. Diyebilirsiniz. Abi armutluk yaptım. Şu önüme geçecek diye acele ettim ya. Bizimki. Ben gideyim, ben gideyim, ben gideyim. Jump var bende. Birazdan geçecek jump muhtemelen de. Defansa gidiyorum ya. Öldürün, öldürün. Yes, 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 yes. Bir tane daha emerald varmış bende. Birinden düştü o zaman. Hemen buradan gelmişken hem fireball, altın elma, çarçurt bir şeyler alalım. Şu aradan giriş var mıydı? Varmış. 66 bin, 32 bin bilmem. Abi bizim takım iyi takım. Benim yaptığım hiçbir şey yok. Buyurun efendim. Benim yaptığım hiçbir şey yok. Ekip takım kendi kendine kazanıyor valla. 23 kişi kaldılar. Çok güzel. Buradan çok az çıkıyor abi ya. Acayip az çıkıyor. Ben şu an çok da final kill peşinde değilim abi. Ben takım oyuncusu adamım. Ben takım oyuncusuyum kardeşim. Jump. Fireball'la birazcık daha blok al bankada varsa. Varmış. Yani şeye yetecek kadar yokmuş ama bankaya hiç koyuyoruz. Bankaya nasıl koyuyoruz onu da bilmiyorum bile, biliyor musun? Bir tane de fireball daha alacağım abi, gidiyorum. 21 kişi kaldı. Burayı savunacağım yani. Altı elmalar niye böyle steklenmiyor? Ha. Abi şöyle bir şey yapıyorum. Yine altı elmamı depoluyorum. Fireball'umu alıyorum. Tamam çık yukarı çık. Geliyorlar. Belli ki geliyorlar. O bu ne lan, bizim elemanın etrafında bir şey var. Abicim siz şuradan biriniz sağdan soldan bir yerden geçersiniz eminim. Ah be. Onlar orada görüp de gitmemek de çok saçma geldi şu an ya. Gidiyorum ben ya. Gidiyorum. Zıpıldaya zıpıldaya gidiyorum. Düşmeyeyim. Önümde beni engelleme. Şurada bir tane var. Atacaktım, vazgeçtim.
Aha düşürdüler armutu. <laughs> Selamun aleyküm. Şunu bir ye. Hop. Şuraya bir tane at fireball. Aha fireball şeymiş. Hop. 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 Öl lan. Öldü öldü. Çık yukarı bir altı elma ye. Tamam süpersin. Al şuradan şeyleri. Oha. Şimdi defansa defansa defansa. Şundan alıyorum, defansa çekiliyoruz abi. Helal olsun heriflere. Heriflere harbi helal olsun. 17 puanım var. Alıyorum gidiyorum abi. Defans değil de bir şeyler almaya gidiyorum. Fireball falan hiçbir şeyim yok. Gaza gelmek istemiyorum. Herifler de iyi oynuyor çünkü. Hatta şuradan elmas alabilirsek korumayı falan geliştireyim gideyim takımın, ekibin. 6. Şuradan gidip şuradaki elması da almaya çalışacağım. Sorumluluk, görev bilinci yüklü bende abi. Yaparız. İki tane jump mı alsam acaba, invis mi alsam onu da bilmiyorum. Aslında sona kalınca invis bayağı önemli de. 8. Şunu da al. 8. Abi hiç elmas bırakmamışlar ama geliştirme de yapıyor herhalde bizimkiler. Emin olmamakla beraber. Tamam abi sakin olalım. 21'e 7. Oyun bizde ama ben öldükten sonra kazandıklarında çok anlamı olmaz. O yüzden kazanmaya bakalım. Hatta yay alacağım arkadaşlar. Alabilirsem. Iron Forge'u geliştirdiler bizimkiler. Abi biraz daha biriksin öyle şey invis alacağım. Fireball'u depolayalım. 3 tane. Mükemmel. Güç yayı alacağım arkadaşlar. Harika, eğlenceli. Kırıldığımız bir yönden iyi oldu ha. Oyun çok basit olacaktı. Bizimkileri mi öldürüyorlar? Bizimkileri öldürüyor. Tamam. Altın elmamız full. Zırhımız, şunumuz, bunumuz, fireball'umuz. Blok kesinlikle alalım. Abi şöyle bir şey yapalım bir de. Blok alsana biraz daha. 200 stack blok olsun. Şöyle. Da şöyle. Şöyle yapalım. Mükemmel. 5 kişi kalmış. Abi gidiyorum ya. Neyin şeyindeyiz ya. Bir tane daha al ha. 24 tane ok yeter, artar bile. Gidiyorum gidiyorum. Vakit kaybetmeyeceğim. Atakta değil bu sefer defansa çekilecekler arkadaşlar. Çünkü kıracaklar bet kalmadı ya rakibin. %90. Aha bizimki düştü, öldü sandım ha. Şunu da alayım. 16. Abi şuraya bırakın da belki biri alır geliştirme yapar ya. Elimde tutacağım ama. Hani elmasın yakınında ya görür elmas uman biri diye düşünüyorum. Yürü kardeşim, yürü kardeşim. Kardeşim ne yürüyorsun la? Hop. Sağ solu kesiyoruz arkadaşlar. Biriyle yan yana olmamız iyi. Aha bir kişi kalmışlar. Helal olsun lan. Yine mi kabnos yok bu? Deminki böyle miydi hatırlamıyorum da. GG. Harika. Harika. Abi yine şu çocuklar sayesinde win aldık ya. Ama arkadaşlar kabul edin. Ben de güzel görev bilinciyle oynadım abi. Harbi güzel görev bilinciyle oynadım. Tek başıma oynadım da şans ve yemin ediyorum ne deneme var ne bir şey. İlk oynamam. Hap yap hap yap. Dur abi. 2 bette gitmiş oyunun ortasında. 264 yıldız olmuşum. İlk oynamam. 2 part. Zaten part aralarında bir geçiş yok. Hani denemek ayıp değil tabii ki de. Yani şansa demek istiyorum. Şansa çok güzel 2 tane oyun çıktı. Güzel de kazandık. Ama tekrar söyleyeyim. Kale moduna doymanın en güzel yolu yayında Tayfayı toplayıp Gondor Team'le beraber, bizimkilerle beraber yani bizimki herkes kendine birer tane ordu ediniyor abi. 40 kişiyiz ya. Doktor bir tarafa, mıstık bir tarafa, optik bir tarafa, hepimiz böyle birer tane bed ya da hepsi birer tane alacak. Ben serbest dolaşacağım kenarları. Herkes alıyor abi yanına 8-9 tane kişi. Mis gibi ondan sonra var ya takır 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 en keyiflisi ve uzun uzun oynuyoruz. Bu modun keyfi öyle çıkar abi. Söz vermedik ama elbet bir gün birkaç gün sonra gidecek. Muhtemelen daha fazla video çekemeyiz diye düşünüyorum. Ekiple beraber çok ekip keyif almadığı için arkadaşlar hani kalabalık deyince onlar da keyif alıyor. Bu şekilde çok keyif almadıkları için onlarla oynayamadık. Ama gitmeden bir video daha çekmek istedim sizlere. Umarım keyif almışsınızdır dostlarım. Diğer videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.